Herkese merhaba.
Arkadaşlar sizlerle
Bugün çok değişik bir bakıcılık oyunu oynayacağız. Çok değişik olacak ama biz de göreceğiz.
bugün iki çocuğa bakacağız parkta.
Evet, çok değişik.
Evcilik gibi.
Hadi
Gel.
Hadi başlayın.
Gelin çocuklar.
Hadi çocuklar gelin, yaramazlık yapmayın.
Hadi gelin çocuklar.
Hadi akşam oldu.
Hadi akşam oldu artık uyuma vakti. Hadi.
Tamam, ben uyumaya gidiyorum.
Hadi uyu sen.
Yaramazlık yapmayın.
Gel kızım sen de uyu kızım. Hayır burada uyunmaz.
Sen burada yat.
Sen e, oğlunla beraber yat.
Sen orada yat, tamam mı? Ay.
Ya yapmayın, yaramazlık olmaz.
Ya.
<laughs> Hadi uzan. Uzan kızım. Nereye kızım? Uzan. Uzan uzan uzan. Uzan ama. Biraz kay uzan. Heh, böyle. <laughs> Gitti. Gitti. Gel. Ya bu yaramaz.
Gelin. Gelin. Beni uyandırdınız. Cezasını
<laughs> Ben bunu tuttum. Gel yat küçük yerde. Hadi. Otur yat. Ay yat hadi. Dur aşağıda yat Derin.
Yanına koyacağım.
Hadi aşağıda yat. Dur bekle. Hadi. Yat. Hadi iyi geceler. Benimki uyudu.
Hadi.
Hadi Ömer sen de gel.
Abi şu çocuk oynamıyor. Bari ben uyuyayım be.
What? Arkadaşlar benimki uyudu. Kalkmıyor. Diğeri nerede?
Uyu.
Alt, diğeri de altta yatıyor galiba. Evet.
O uyusun hadi. Ben de uyuyacağım altta.
Ben de şurada uyuyorum.
Tamam.
Evet, bir gece böyle geçmiş ve sabah olmuş.
Uyandım. Aa sen de uyandın kızım.
Uyandık. Yeah.
Oğlumuz nerede? Oğlumuz, oğlumuz yoktur. Yandan bakayım.
Anne çiftliğim geldi.
Dışarıdaymış oğlum gel.
Kim uyanmış?
Tamam, tamam o dışarıda kalsın. Tamam. Oğlumuz dışarıda oynasın. Kızım gel kızım. İlk önce yemek yiyelim. Yemek.
Evet.
Aa sen mi hazırladın yemeği?
Evet, ben hazırladım.
Hadi yiyelim.
Çoktan.
Gel gel yiyelim. Eren gel yiyelim.
Ben dişlerimi fırçalayacağım.
Aa dişlerimizi fırçalamayı unuttuk. Hadi gel. Ay unuttuk gel. Dişlerimizi fırçalayalım.
Fırçaladım. Ben yemek yiyeceğim.
Gel gel gelin.
Ha hay.
Buradan
Onlardan önce hepsini yiyeceğim.
What?
yık elini. Ben dişimi fırçalayayım. Hadi fırçala dişini.
Şunları da içeyim.
Gel yemeğe. Ne yaptın sen?
Hepsini içtim.
Sen kendi Kızım gel biz dışarıdan yiyelim ya.
Hepsini yedim ve içtim.
Şurada zaten altımız var.
Bunlar gitti, ben de birazcık uyuyayım.
Kızım neredesin? Gel kızım. Buraya otursan yemek burada. Ha, yemek burada yiyelim hadi.
Aa, uyudum.
Artık eve gidelim. Ben sen git eve, ben parasını ödeyeceğim. <laughs> Buyurun. Şimdi hadi. Aa oğlumuz da geliyor. Oğlum gel hadi. Kızım uyuyacak mı? Aa uyumuş.
Oğlum gel.
Oğlum gel.
Oğlum sen aç kal.
Oğlum. Gel yemek yiyeceğiz. Sana. Oğlum gel.
Geliyor. Yemek yiyeyim ben. Ben bütün yemeği yedim. Ben artık öğlen yemeği yemem.
Gel oğlum. Evden ay dışarıdan bir şeyler aldım zaten. Yemek yapacağım, yiyeceğim. Evet yemeğimiz hazır, hadi yiyelim.
Hepsini yedim ki.
Hayır biraz daha kaldı. Ah bitti. Benim yemeğim bitti.
Anne bitti.
Artık
Anne. Beni düşmanı.
Bağırmayın çok.
Şimdi.
Eğlenme vakti.
Şimdi evet.
Hadi kay kay.
Evet.
Hadi kay.
Kayın.
Kız, e,
Gel. Kayın.
oğlum kay.
Kayın.
Oğlum.
Park tramvayı bineceğim.
Ben de. Çocuklar siz oyun oynayın. Ben babanızla taktıramadım. Çocuklar siz oyun oynayın.
Siz kaydıraktan kayın, başka bir şey yok zaten.
Siz kaydıraktan kayın hadi.
Siz kaydıraktan kayın. Ben çok sıkıldım ya, başka bir şeyler yapın.
Artık eve gidelim. Ben de ben ben açtım.
Evet. Üç, üç kapı var.
Oğlum hadi. Hadi akşam oldu artık.
Hadi öğlen yemeğini yiyelim.
Hadi öğlen yemeğini yiyelim. Oğlumuza da şu kalsın, şuraya koyuyorum.
Tamam. Oraya koyalım.
Oğlumuz koyduk.
Şuraya koyalım yemeği.
Oğlum biz yedik, gel ye burada.
Evet.
Hadi uyuma vakti. Oğlum yemeğini yedin mi? Uyu.
Tamam. Zaten sabah yemeğinizi yemediniz.
Evet hadi, hadi sen altta uyu.
Onu yiyeceğim. Tamam.
Ben alt, ben de tamam ben gece oraya gelirim.
Ben yiyeceğim.
Eren'i de götürür müsünüz araba?
Uyutturmadınız be. Uyutun be ya.
Evet. Ay yapma.
Uyutun be.
Vallahi ben rahatım. Kızımız nerede? Kızım. Yatağına geç. <laughs> Gel burada uyusan.
Ama bu bizim
Hayır ben hayır burada konuşurum. Ben değilim burada.
Sabah, sabah oldu mu ya?
Olmadı ki sabah, bunlar uyutmadı ki be.
Anne.
Otur sen uyu.
Tam tam dalmıştım ya bir.
Hadi uyu. Heh, ikisi de uyudular.
Uyutmadınız.
İkisi de uyudular. Uyuyalım artık.
He tamam ben uyuyacağım.
Ama Ömer. Uyu. Ben de yatıyorum.
Uyudular. Şimdi oradaki her şeyi yiyeceğim.
What?
Buzdolabından şunu açayım.
Ben... Oo, Recep İvedik İvedik'e bak.
Çok komik ya. Çok komik.
Evet. Evet, çok komik. Evet. Çok komik. Saat kaç bir baksana telefonumda. Bir.
Saat dokuz olmuş. Uyuma saati.
Hadi uykuya.
Uyuma saati. Uyuma saati.
Uyu. Oğlum.
Uyuma saati, çabuk uyuyalım. Uyuyun uyuyun, çıldırmayın. Uyuyun. Derin uyudu.
Bir.
Hadi yeni yataklarımızda yatalım. Siz ikiniz oradasınız. Biz burada. Hadi bana. Hey,
Gel buraya. Sana, sana ceza vereceğim. Yarın parka gidecektik ama artık gitmeyeceğiz. No no. Hadi. No no no. Gel sen gitmiyorsan ben seni taşıyacağım. Amma darmışsın be.
Yakaladım seni. Hadi eve artık.
Neden kaçtın çocuk ben?
Hadi eve. Bırak.
Hadi. Hadi şimdi yemek yiyeceğiz hadi.
Altı. Altı. Çocuk uyuyacakmış, uykusu varmış ya. Hadi uyu aslan.
Her zaman uyuyor bu çocuk ya.
Evet, bu da çok uyuklu.
Hadi, hadi biz akşam yani öğlen yemeğini yiyelim akşam diyorum.
Elini sokma ağzına pis orada. Hadi.
Hadi gelin ya.
Şimdi Rece, e, biraz film izleyelim. Ne izleyelim? Film.
Recep İvedik izleyelim ama biri olsun biri komik. Beş daha komik ama.
Birinci. Ay oğlum sen de mi geldin? Gel Recep İvedik izleyeceğiz. Buraya oğlum gel. Gel. Başlatıyorum, kumandayı alayım şuradan. Başladı.
Tamam.
Başladı. <laughs> Nasıl komik?
Annesi kızdı ya. Aa bu kısa bölümüymüş galiba. Değiştireyim mi?
Hayır ya. Şimdi şimdi biz birazcık oyun oynayalım.
Bitti ki bitti. Hadi dışarıya çıkalım, piknik falan yapalım.
Yaşasın!
Çocuklar.
Akşam yemeğini dışarıda yiyeceğiz.
Akşam yemeği.
Nerede? Nerede yiyelim?
Var yiyelim. Hadi gelin. Akşam yemeği hazırladık çoktan diye. Size sürpriz yaptık.
Evet.
Durun ben şuraya geçeyim. Hadi ye ye, bunlar bitirmeye başladı.
Şimdi uyuyacağım. Başladım mı?
Yedi kar. Hadi uykuya gidelim, ben çok yoruldum.
Hadi. Hadi. Ben de ya, ben çok terledim hem.
Şunları ben siz geçin. Ben... Mavi. O zaman ben altta yatayım.
Tamam ben
Anne, ucunda benim ayağımda toz var. Ne oldu oğlum? Ayakkabını neden giydin?
Ne oldu?
Toz var.
Toz. Ya. Toz var üşüyor.
Dur ben yapabilirim, ben yapabilirim. Tamam sen ayak ay, papuçlarını giy bakalım.
Pabuç sağ onlar.
Hadi gel biz de yatmaya gidelim.
Hadi. Yatmıştık ama zaten ama. Ben uyuyamamıştım.
Ama
Ben,
Derin gel benim yanımda yat.
ben burada uyuyacağım.
Ömer orada tek yatsın.
Kızım buraya gel, oraya dokunma.
Dur gel. Otur buraya sen. Yat. Yat buraya. Ben de.
Gel.
Ben de burada yatıyorum. İyi geceler.
Bir.
Uyandım ya.
Ben de uyandım.
Hadi gelin.
Kızım kalk. Kayıyorum ben.
Değişik oldu ama. Böyle de videomuz bitti.
Çok zordu.
Zor değildi ama eğlenceliydi.
Bana zor geldi.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Evet arkadaşlar videoyu. Bay bay. Bay bay.